Evvela Özgür Bey'den, C H P grubundan başladık. Zannediyorum yarın akşam yediye kadar sürecek. Bizim ortaklaşa bunda dört ay evvel bir ortak toplantı yaptık. Toplantıda çalışma hayatının sorunları, üçümüzün de sorunları aynı, problemleri aynı. Gündemde çalışma hayatına ilgili, ücretle ilgili sıkıntı var, emeklilikle ilgili sıkıntı var. İşte asgari ücret geldi, on gün sonra başlayacak, onunla ilgili sıkıntı var. Ana meseleleri grup başkan vekilleriyle beraber görüşüp, akabinde de beraber aşağı yukarı biz üç konfederasyon dört aydır Türkiye'nin değişik illerinde mitingler, paneller, seminerler yapmaya devam ettik, devam ediyoruz. Yani bu sıkıntılarımızın ülkeyi yönetenlerin duyması talebimiz oydu. İşte bugün de yarın da burada meclisteki grubu olan partilere bir daha en son şekilde bu sıkıntıları anlatacağız. Ondan sonra beraber ortaklaşa beraber bir açıklama yaparız.
Efendim vergiyle ilgili de talepleriniz var.
Ana problemlerimizden bir tanesi vergi. Biz Ocak ayında aldığımızı Aralık ayında almıyoruz. Yani Ocak ayında on beşten başlıyor. Hemen Nisan'a gelmeden yirmiyi buluyoruz. Temmuz'a gelmeden yirmi yediyi buluyoruz. Yani tabiri caizse on iki ay çalışıyoruz. iki ay bizim kazandığımız vergiye gidiyor. Bununla ilgili bu sürdürebilir bir şey değil. Bir an evvel bunun değişmesi lazım, düzeltilmesi lazım. İnsanların dayanma gücü kalmadı. Şimdi iki dönemdir asgari ücrette imkan olsa da üç konfederasyon beraber yapsak ama kanunun getirdiği zorunlulukla biz iki dönemdir Türk-İş Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda beş üyenin dört tanesi asgari ücretli oluyor. Bu dönemde öyle olacak. O arkadaşlarımız dördü be oturuyorlar, bir rakam tespit ediyorlar. O rakamı bize kamuoyuna sunuyoruz. Bir evvela görüşmeler başlasın, rakamı tespit etsin arkadaşlar, o rakamı açıklarız.
Asgari ücretle ilgili biz DİSK olarak biliyorsunuz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda olmamamıza rağmen yıllardır araştırma dairemizin, DİSK-AR'ın hazırladığı raporlar çerçevesinde bilimsel temelleriyle asgari ücretle ilgili e, önerilerimizi kamuoyuyla paylaşıyoruz, politikalarımızı paylaşıyoruz. İş yerlerinden alanlara kadar da bir mücadele sürecini örgütlüyoruz. Bu yılda yine aynı şekilde Kasım ayı sonunda son rakamlar, veriler üzerinden DİSK olarak açıklamamızı yapacağız. Ve Türkiye'nin hem bir asgari ücretler ülkesi olmaktan kurtarılması için yapılması gerekenleri, yani asgari ücrete mahkumiyetin son bulmasını, hem de asgari ücretle ilgili olması gereken e, rakam, e, genel bir çerçeve, kriterler anlamında bütün kamuoyuyla paylaşacağız. Ama şunu söyleyeyim ki enflasyonun bu kadar yüksek olduğu, alım gücümüzün hızla gerilediği ve bir süreçte asgari ücreti ve bütün ücretleri enflasyonun sebebi olarak gören ve ücretleri baskılayarak enflasyonu düşüreceğim iddiasında olan bir zihniyetle milyonlar açlığa ve yoksulluğa mahkum edilmiştir. Bu politikalardan vazgeçilmesi gereklidir.
Efendim siz efendim Sayın.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu ile ilgili Konfederasyonumuzun baştan beri e, komisyonun yapısının yeniden değiştirilmesi ve daha katılımcı, daha kapsayıcı bir komisyon oluşturulması konusundaki görüşlerimiz devam ediyor. Rakam konusunda geçtiğimiz yıllarda üç konfederasyon asgari ücret tespit komisyonu, asgari ücretle ilgili bir geniş bir e, adeta bir manifesto yayınlamıştık. Ben ona hala biz bağlıyız. Son ana kadar asgari ücrette rakamların tartışılması yerine asgari ücreti e, nasıl yükselteceğiz, verileri doğru kullanarak, yüksek enflasyonu dikkate alarak, Türkiye'nin gerçeklerini dikkate alarak bir çalışma yapılmasını daha sağlıklı buluyoruz. O yüzden e, Türk-İş'in her dönem yaptığı gibi bu dönemde gerektiği zaman birlikte çalışarak e, Türk-İş'in politikalarına, asgari ücretle ilgili çalışmalarına biz destek olmaya bu dönemde devam edeceğiz. E, rakamdan ziyade biz asgari ücret tespit komisyonunun yapısını, asgari ücretin e, gerçekten olması gereken noktaya nasıl taşınacağı konusu daha önemli.